Gençler merhaba. Polinomlarla ilgili uygulamalarımıza devam ediyoruz. Şimdi ifademiz şöyle. Px polinomunun gençler x kare eksi 1 ile bölümünden kalanı vermiş bize, ne olarak vermiş bakın. 3x eksi 1 olarak vermiş gençler. Sonra neyi sormuş bize? Şuraya da px diyelim bölüm. P kare x polinomunun ne ile gençler bakın? X eksi 1 ile bölümünden neyi sormuş bize? Kalanı sormuş. Şimdi gençler px'in bölümünden kalan bu. P kare x'in bölümünden kalan da gençler şu 3x eksi 1'in nesi olur? Karesi olur. Tamam. Bunun neyle bölümünden kalanı sormuş bize? X eksi 1 ile bölümünden kalanı sormuş ya gençler. Burada pratik bir şey anlatacağım size. Şu kalanda x gördüğümüz yere ne yazacağız gençler? 1 yazacağız. O zaman ne olacak bakın burası? 3 eksi 1'in karesi olacak. Bu pratik bir yöntem gençler. Yani 2'nin karesi cevabımız kaç olmuş olur bakın? 4 olarak bulunmuş olur. Aslında buradan px polinomunu yazıp karesini alıp sonra x gördüğümüz yere 1 yazsak yine 4 buluruz ama bu pratik bir yöntem oldu. Ne yaptık? Px'in x kare eksi 1 ile bölümünden kalanı ne vermiş gençler? 3x eksi 1. Biz p kare x'in x eksi 1 ile bölümünden kalan dediğimiz zaman kalan 3x eksi 1'in nesini aldık? Bakın karesini. Kalanın karesini aldık. Sonra kalanın karesinde de x gördüğümüz yere 1 yazarak cevabımıza ulaşmış olduk. Evet, şimdi gelelim bu sorumuza gençler. Şimdi px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalanı 4 vermiş. Bu ne demek gençler? Şurada x gördüğümüz yere 2 yazdığımız zaman P2 ifadesi ne eşit olmuş olur? 4. Şimdi devam ediyorum gençler. Yine px polinomunu bu sefer x artı 1 ile bölümünden kalanı vermiş bize. Kaç vermiş? Eksi 2. Şimdi bunu sıfırlayan değer ne gençler? Eksi 1. Burada polinomda yerine yazdığımız zaman p eksi 1'in ne eşit olması lazım gençler? Eksi 2. Biz bunlar yardımıyla neyi bulacağız? Şuradaki a ve b katsayılarını bulup sonra p eksi 2 değerini ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz değil mi gençler? Evet. Şimdi polinomu yazalım gençler. Px polinomu nasıl tanımlanmış bakalım. X küp artı ax kare gençler artı bx artı 2 şeklinde tanımlanmış.
<clears throat> Şimdi polinomda x gördüğüm yere ilk önce 2 yazayım. Burası ne olacak gençler? 8 artı 4a artı 2b artı 2 ne eşit olacak? 4. Bu cepte dursun. Sonra polinomda x gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. Eksi 1 artı a eksi b artı 2. Bu da neye eşit olacak gençler? Eksi 2. Şimdi yukarıdan ne gelir bakalım? 4a artı 2b eşit eksi 6. Alttan gençler a eksi b. Ne kaldı burada bakalım? 1 eksi 3 oldu. Buradan şunun gençler yarısını alalım şu üsttekinin. 2a, pardon şurası b olacakmış. Onu yanlış yazmışız. Düzenleyeyim bir saniye az geri alalım, ileri alayım. Şurası gençler. 2b olacakmış. Evet, onu yarılayalım. 2a artı b ne eşit olacak gençler? Eksi 3'e a eksi b'yi de ne yaptık gençler? Eksi 3. Bunları taraf tarafa topladığımız zaman 3a ne olur gençler? Eksi 6a kaç olur? Eksi 2. A'ya eksi 2 verirsek de b'yi kaç olarak buluruz? 1 olarak buluruz. Şimdi o zaman a'ya eksi 2, b'ye 1 yazarak px polinomunu düzenleyelim gençler. O zaman px polinomu neye eşit olur? X küp eksi 2x kare artı x artı 2 olur. Bize neyi sormuştu gençler? P eksi 2'yi sormuştu. Burası eksi 8, eksi 8, eksi 2 artı 2. Bunları düzenlediğimiz zaman p eksi 2 de neye eşit olmuş olur gençler? Eksi 16 olarak, yani Adana seçeneği olarak ne yapmış olur? Çözümlenmiş olur. Evet. Evet, şimdi devam edelim gençler. Bir sonraki soruma bakacağım şimdi. Evet. Px'in x artı 2 ile bölümünden kalan demiş. Onu düzenleyelim gençler. Px polinomunun ne ile? X artı 2 ile bölümünden kalan. Kaçmış? 1. Bunu düzenlediğimiz zaman sıfırlayan değeri eksi 2 yerine yazıyoruz gençler. Buradan p eksi 2 değeri ne olmuş oluyor? 1 olmuş oluyor. Bu cepte dursun. Devam ediyorum gençler. Yine px polinomunun x ile bölümünden kalan demiş. Bunu da gençler ne olarak vermiş? Bakın 3. Bunu sıfırlayan x değerine gençler 0. Burada yerine yazalım. P0'da ne eşit oldu? Bakın 3. Sonra sorum devam ediyor. İse diyor, olduğuna göre diyor. Px polinomunun x kare artı 2x'i çarpanlarına ayırırsak x çarpı x artı 2 ile bölümünden neyi sormuş bize? Kalan.
Gençler bunun için bir şablon yazmıştık daha önce. İkinci dereceden bir ifade ile bölümünden kalan birinci dereceden kx eşittir mx artı n olsun demiştik. Evet. Sonra da şunları yazmıştık. P eksi 2, k eksi 2, P0'ı da K0'a eşitlemiştik. Şimdi bunları kx eşittir mx artı n değerine yazıp m ve n değişkenlerini bulalım gençler. Buradan k0 dediğimiz zaman gençler x'e 0 verirsek elimizde ne kalır sadece? N. Bu da neydi gençler? 3. O cepte dursun. Sonra k'ya eksi 2 veriyoruz gençler. Eksi 2 artı n. Bunun da ne olması istenmiş? 1. N'e 3 verdiğiniz zaman gençler buradan da m değerimizde kaç gelir? 1. Buradan da kx eşittir mx artı n'de gençler m gördüğümüz yere 1, n gördüğümüz yere 3 yazarsak kx polinomunun kalanı x artı 3 olarak hesaplanmış olur. Cevabımız Bursa. Evet. Şimdi geçelim 3. dereceden bir polinom sorumuz var. Bunu polinom sıfırları diye anlatmıştım size. Yine aynı mantıkla düşüneceğim tabi gençler ben. Bakın ne verilmiş bize? P eksi 2, P eksi 1, P2 eşit 2 verilmiş. Şimdi burada 2 değil de kalan 0 olsa bunları çarpan yapacaktım ben. Buradan ne çarpanı gelecekti? X artı 2. Buradan x artı 1. Yani sıfırlayan değerlere göre çarpan düşünüyoruz. Buradan da ne gelecekti gençler? X eksi 2. Ve 3. dereceden bir polinom bulacaktım. Baş katsayısını da yazacaktım. Ne olan? A olan. Baş katsayısı A olan. Çarpanlar x artı 2, x artı 1. X eksi 2 olan bir polinom yazacaktım. Ama kalanımız var. Kalanı da artı 2 olarak ilave ediyorum gençler. Şimdi katsayılar toplamı ne için bulunuyordu gençler? X eşittir 1 için. Bunu tabi Px polinomunda yerine yazdığımız zaman P1'i ne vermiş bize? Eksi 22. Bunu ne için kullanacağız? Baş katsayıyı bulmak için. A çarpı x yerine 1 yazıyoruz gençler. 3, 2, eksi 1, artı 2'nin ne olması lazım? Eksi 22. Eksi 24 olması lazım gençler. Buranın da A. Buranın da ne olması lazım? Eksi 24 ya. O zaman A'yı kaç vermemiz lazım gençler? 4. Evet, A'yı 4 olarak bulduk. Buradan Px polinomunu düzenliyorum gençler. 4 çarpı x artı 2 gençler. X artı 1 X eksi 2 artı 2. Evet. Şimdi burada polinomdan P3 değerini hesaplayabiliriz. X gördüğümüz yerlere 3 yazıyoruz. X gördüğümüz yerlere 3 yazarsak burası 5, burası 4, burası ne yapar gençler? 1 artı 2. Cevabımız da 82 olarak hesaplanmış olur. Evet, cevabımız Edirne. Şimdi devam edelim gençler. Bize bir polinom verilmiş yine. Px polinomu 3x küp eksi 2x kare artı ax artı b şeklinde verilmiş gençler. Bize demiş ki bu polinomun x kare artı 1 ile bölümünden kalan kaç verilmiş gençler? 2x artı 7. Şimdi biz x kare artı 1 ile bölümünden kalanı bulurken x kare artı 1'i 0 eşitleyip polinomda x kare gördüğümüz yerlere ne yazmamız lazım? Eksi 1. Tabi x kare gördüğümüz yerlere eksi 1 yazmak için polinomu bir düzenliyoruz gençler, tamam mı? X kare terimlerini bir elde etmem lazım. Bakın elde ettim x küpü ne yazdım? Gençler x kare çarpı x şekline getirdim. Şimdi polinomda x kare gördüğüm yerlere <clears throat> eksi 1 yazarak neyi bulmaya çalışacağız gençler? Kalanı bulmaya çalışacağız. Şimdi kalanımız ne oldu? Buraya eksi 1 yazdık. Eksi 3x. Burası ne oldu gençler? Artı 2. Artı ax artı b. Şimdi zaten kalan verilmişti bize. Onu yerine yazalım gençler. 2x artı 7 neye eşit olacak? Eksi 3x artı 2 artı ax artı b'ye eşit olacak. 3x'i bu tarafa atalım. Eksi 3x'i 5x. 2'yi de çıkaralım. Artı 5 neye eşit oldu gençler? Ax artı b'ye. Buradan a ve b değerleri gözüküyor gençler. Her ikisi de ne oldu? 5 oldu. Bize neyi sormuştu? Bakalım şimdi gençler. Bize 3a eksi b'yi sormuş. A gördüğüm yere de 5, B gördüğüm yere de 5 yazdım. 15 eksi 5'ten bizden istenen değeri ne olarak hesaplamış oluruz gençler? 10 olarak hesaplamış oluruz. Şimdi devam edelim. Evet. Şimdi bize ne verilmiş gençler bakalım. X artı 1 çarpı px. Bu da klasik bir soru gençler. Bir önceki soruyu deftere alırsınız. Gençler. Güzeldi o soru. Bunu da alın deftere. X küp eksi 2ax artı 5. Şimdi ben şu a'yı bulmam lazım gençler. Bunu nasıl bulacağız? Burada sol taraftaki bir x artı 1 çarpanı var ya, onu sıfırlayan değer x yerine yazdığınız zaman sol tarafı sıfırlayarak gençler sağ taraftaki neyi bulabilirsiniz? A değişkenini bulabilirsiniz. Burada x'in yerine 2a artı ne yazdık? 5 yazdık. Şimdi buradan gençler 2a artı 4 neye eşit oldu bakın? 0'a. Şimdi ben burada a değerini bulabilirim. Kaç gençler? Eksi 2. Buradan px polinomunda a gördüğüm yere eksi 2 yazacağım gençler. A gördüğüm yere eksi 2 yazdığım zaman x artı 1 çarpı px polinomu eşittir x küp. A'nın yerine eksi 2 yazdık. Artı 4x artı ne olmuş oldu gençler? 5. Şimdi bize neyi sormuştu gençler? Px artı 1 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalanı sormuş diye. Yani bize neyi soruyor gençler aslında? P3 soruyor. Şimdi ben polinomda x gördüğüm yerlere ne yazacağım? 3 yazacağım. Bunları yazdığımız zaman gençler burası ne olur? 4 çarpı P3 eşittir 27 artı 12 artı 5 44 yapar. 4 tane P3 44 ise gençler 4'e böldüğümüz zaman P3'te ne olarak hesaplanmış olur? 11 olarak hesaplanmış olur. Evet. Devam edelim. Şimdi gençler Px polinomunu bir düzenleyelim. Px polinomunun x kare eksi 5x artı 6 ile bölümünden neyi vermiş bize? Kalan. Ne olarak vermiş? 2x eksi 3 olarak vermiş. Buraya da bölüm diyelim bx. Bize px polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalanı sormuş. Yani neyi sormuş gençler? P3 sormuş. Şimdi ben polinomu düzenlersem px eşittir gençler. Şunu da çarpanlarına ayırın. X eksi 2 çarpı x eksi 3. Evet. Buradan px polinomu neye eşit olur o zaman gençler? X eksi 2 çarpı x eksi 3 bölümü bx. Kalanı da neydi gençler? 2x eksi 3'tü. Evet. Şimdi biz P3'ü hesaplayacağız ya gençler. X gördüğümüz yere 3 yazdığımız zaman şu kısım sıfırlanır. Sadece şurası kalır. 6 eksi 3'ten 3. Yani bizim P3 değerimiz ne olarak hesaplanmış olur gençler? 3 olarak hesaplanmış olur. Evet. Şimdi devam edelim. Px polinomunun gençler x kare eksi 1 ile bölündüğünde bölüm neymiş gençler? Bakın qx polinomu ve kalan da neymiş? 3x eksi 1. Sonra qx eksi 2 polinomunun gençler x eksi 4 ile bölümünden kalan demiş. Onu da şöyle yazalım gençler. Q Orada yerine yazmış olsak daha mantıklı mı bir hamle yaparız? Doğru yazalım gençler. X eksi 4 ile bölümünden kalan demiş ya, şunu şurada yerine yazmış olsak değil mi? Evet. Q2 ne olarak buluruz o zaman? 3. Evet, bize Px'in x eksi 2 ile bölümünden kalanı gençler neyi sormuş? P2'yi sormuş. Şimdi o zaman polinomda x gördüğümüz yerlere ne yazabiliriz gençler? 2 yazabiliriz. Evet, buradan P2 polinomu eşittir 3 çarpı Q2 artı ne olur gençler? 5. Q2 kaçtı gençler? 3. Buradan 9, 5 daha cevabımız kaç olur gençler? 14 olarak hesaplanmış olur. Evet. Şimdi bu da güzel bir soru. Burada gençler şunu hatırlayacaksınız. Yani bilmeniz gereken bir şey var. Onu hatırlatacağım size. Şimdi gençler x küp eksi 1 diye bir çarpan öğreneceğiz biz. Önümüzdeki derslerde öğreneceğiz. Tamam mı? Bu x küp eksi 1'in çarpanları gençler x eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1. Şimdi bize burada bu çarpanlardan bir tanesi verilmiş bakın. Şu verilmiş. Görüyor musunuz? Bu verilmiş. Biz bu polinomun gençler şöyle biraz daha sağ yazayım. X kare artı x artı 1 ile bölümünden kalanı bulurken x kare artı x artı 1'i neye eşitliyoruz? 0'a. Biz bunu neyle genişletirsek bakın. X eksi 1 ile genişletirsek gençler buradan ne elde ederiz? X eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1 neymiş? X küp eksi 1 oluyor. Buradan da biz x küp gördüğümüz yere ne yazacağımızı karar veriyoruz bakın. 1 yazabiliriz'e karar veriyoruz. Şimdi ben px polinomunda gençler x üzeri kaç var orada bakayım az. 98 mi 88 mi gençler o? 98 gibi duruyor. O zaman biz bunu x üzeri 96 çarpı x kare yapalım. Amacım şimdi oradan 3'ün kuvvetleri elde etmek aslında gençler. Şimdi ben burada x üzeri 96'yı gençler x üzeri 3'ün nesi yazacağım? 32. kuvveti. 32 mi oluyor gençler? Evet, 32 oluyor. X kare. Buradan da x üzeri 12 x küpün 4. kuvveti yazacağım. Artı 2x artı 1. Çünkü biz x küpün neye eşit olduğunu gördük gençler. 1. Bakın şu x küp eşittir 1'i bulduk ya. Bunu burada yerine yazalım.
Buradan kalan terim diyoruz. Gençler artık px değil de kalanımız var. Ne kaldı bakın? X kare artı 4 artı 2x artı 1. Düzenleyelim bunu yine. Kx eşittir gençler x kare artı 2x artı 5. İşimiz bitmedi gençler. Yine biz x kare artı x artı 1'i 0'a eşitliyoruz. Bu soru çözüm yöntemi gençler ileride daha iyi oturacak. Çünkü biz x kare artı x artı 1'i görünce bunun x küp eksi 1'in bir çarpanı olduğunu çarpanlara ayırma konusunda daha iyi anlayacağız. O zaman bu hamleyi yapmamız gerektiğini hissedeceğiz, tamam mı? X kare gördüğüm yere ne yazacağım şimdi? Eksi x eksi 1. Çünkü x kare artı x artı 1 ile bölümünden kalan diyor ya gençler. Polinomun derecesini 1'e indirmem lazım. Kalanın derecesini. Çünkü bölen ikinci derecedense kalan ne olmak zorunda? Birinci dereceden derece olarak. O zaman x kare gördüğüm yere eksi x eksi 1 yazarsam kalanın en son haline ulaşmış oluruz gençler. Güzel bir soru bu. Buradan eksi x, 2x daha ne yapar? X eksi 1. 5 daha kaç yapar gençler? X artı 4 olarak cevabımız bulunmuş olur. Evet. Şimdi bir soru daha alalım gençler. 9. sorum. Şimdi px polinomunun gençler x eksi 3 ile bölümünden kalanı vermiş bize. Bunu nasıl yazıyorduk hatırlayın. Px polinomunun gençler x eksi 3 ile bölümünden kalan diyorduk. İle bölümünden kalan. Kaçmış gençler? 2. Şimdi devam ediyoruz. Yine px polinomunun gençler bu sefer x artı 3 ile bölümünden kalan diyoruz. Eksi 4. Şimdi bunları sıfırlıyorduk. Buradan gençler P3 neye eşit olmuş oluyor? 2'ye. Yine buradan gençler x artı 3'ü sıfırlayan değer yerine yazıyoruz. P eksi 3 neye eşit oluyor? Eksi 4. Yine devam ediyoruz. P kareyi değil de gençler biz ilk önce şunu bulalım. Px polinomunun değil mi? X kare eksi 9 nedir gençler? X eksi 3 çarpı x artı 3 ile bölümünden kalanı buluyorduk gençler. Bu da ne olsun diyorduk hatırlayın. Kx eşittir mx artı n olsun diyorduk. Bir bunu bulalım da sonra p kare x'e geçeriz gençler. Buradan biz ne yapmıştık? P3'ü neye eşitlemiştik gençler? K3'e P eksi 3'ü de K eksi 3'e eşitlemiştik. Şimdi ben buradan Kx polinomunu tekrar yazıyorum gençler. Mx artı n olarak yazıyorum. Buradan K3 neye eşit olur gençler? 3m artı n. Bunu kaç vermiş? 2. Sonra K eksi 3 diyorum gençler. Bu da eksi 3m artı n, bu da eksi 4'e eşit. Şimdi ben bunları taraf tarafa topladığım zaman 2n eksi 2, n'i kaç olarak bulurum gençler? Eksi 1. Bunu birinde yerine yazmış olsak buradan da m kaç gelir gençler? 1 gelir. Buradan kx polinomu neye eşit olmuş olur gençler? X eksi 1 olur. Şimdi biz bunu bulduk ya. Ne bulduk? Px'in polinomunun gençler neyi bulduk bakın. X kare eksi 9 ile bölümünden kalanı ne bulmuş olduk gençler bakın. X artı x eksi 1. Şimdi o zaman p kare x polinomunun x kare eksi 9 ile bölümünden kalanı bulurken gençler bunun karesini alacağız. Bunun karesini aldığımız zaman ne gelecek? X kare eksi 2x artı ne gelecek gençler? 1 gelecek. Az şunu yukarı hareket ettireyim gençler. Evet, buradan da bakın. Şimdi x kare eksi 9'u 0'a eşitleyeceğiz ya. X kare gördüğümüz yere ne yazmamız lazım? 9 yazmamız lazım. O zaman gençler buradan en son kalanımız ne olur? 10 eksi 2x olarak bulunmuş olur. Evet. Cevabımız ne olacak o zaman gençler? Evet. Ceyhan seçeneği olarak bulunmuş olur. Evet. Dersimizi burada bitirelim gençler.